Hürriyetin, adaletin ve merhametin kuşattığı dünyanın yeniden inşa edilmesi gerekecek. O dünyayı da medeniyetimizin güneş yüzlü çocukları, yani sizler inşa edeceksiniz.
Burası Baykar Fen Lisesi. Burada milli teknoloji hamlesini göğe çıkaracak gençler yetişiyor. Eğitim anlayışımızı sadece teorik bilgiyle sınırlamıyor, her öğrencinin özgün tasarımlar ve teknolojik projelerle kendini ifade edebileceği bir alan sunuyoruz. Hedefimiz yalnızca başarı değil, genç zihinlere yeni ufuklar açmak. Baykar mühendisleri sahip oldukları bilgi birikimi ve tecrübeyle hem havacılık hem de bilişim alanında öğrencilerimize ilham oluyor, göğe kanat açmanın inceliklerini bizzat öğretiyorlar. Eğitimlerimiz, bilişim teknolojileriyle havacılık ve uzay teknolojileri olmak üzere iki tematik alanda derinleşiyor. Öğrencilerimiz, insansız hava araçlarından uçuş simülasyonlarına, yapay zekadan siber güvenliğe kadar birçok sahada güçlü bir şekilde yetişiyorlar. İyi bir eğitim için gerekli olan bütün koşullara sahibiz. Donanımlı kampüsümüzde atölyeler, laboratuvarlar, sosyal ve sportif alanlar, kız ve erkek yurtları yer alıyor.
Baykar Fen Lisesi'ni tercih etmemin asıl sebebi okulun vizyonu ve projelere yaptığı destekti.
Ben de Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin yarınına hizmet edecek bir mühendis adayı olarak bu okulda bulunuyorum.
Okulda beni en çok motive eden şey kendi okul arkadaşlarımla özgün projeler üretmemiz.
Büyük bir vizyon ve misyona hizmet etmemiz, milli teknoloji hamlesinin bir ürünü olmamız.
Burası Baykar Fen Lisesi. yirmi Temmuz iki bin yirmi beşte yapılacak Merkezi Yetenek Sınavı'na katıl. Başvurular on bir on beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında e-okul sistemi üzerinden yapılacaktır.